Latin Orta Çağ'da Alfarabius ve Abu Nasr diye anılan filozof, bilim adamı, gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Orta Çağ İslam aydınları arasında Aristo'dan sonra Muallimi Sani ya da Hace-i Sani, Batı'da ise Magister Secundus yani ikinci üstad olarak bilinir. Türkçe, Arapça, Grekçe, Süryanice, Farsça ve Soğdca dillerini çok iyi bildiği söylenmektedir. Bu bahsettiğimiz dahi, İslam'ın altın çağında yaşamış İslam tarihinin en büyük mantıkçı ve filozofu olarak görülen Farabi'dir. Etnik kökeni Türk mü Fars mı şeklinde tartışmalıdır. Kaynaklarda daha çok mantık ve felsefe alanında Harranlı Yuhanna bin Haylan'dan ders aldığı söylenmektedir. Mantığı Arapça literatürde sistemleştiren ve bu alanda özgün katkılar yapan ilk filozoftur. Aristo'nun altı ciltlik Organon adlı eserine iki bölüm daha ekleyerek sekiz cilde çıkardı. Sen mi daha bilgilisin, Aristo mu diye soranlara, eğer Aristo'ya yetişseydim, onun en seçkin talebelerinden olurdum diyerek kendinden beklenen ölçülü davranışı göstermiştir. Kindi'den sonra Meşşailik akımının ikinci kurucusu olarak görülür. Önermelerin analitik ve sentetik olmak üzere iki kategoride değerlendirilmesi gerektiği düşüncesi Farabi tarafından Kant'tan yüzyıllar önce ortaya konmuştur. El Medinetül Fazıla yani Erdemli Şehir adlı eseri, Platon'un Devlet adlı çalışmasıyla benzerlikler taşır.